Türkçe Olimpiyatlarına hazır. 10. Türkçe Olimpiyatları bu yıl ilk kez bir stadyumda yapılacak. Dünyanın dört bir tarafından gelen öğrencilerin performanslarını sergileyeceği Ankara 19 Mayıs Stadyumunda hazırlıklar neredeyse tamamlandı.
Başkent Türkçe Olimpiyatlarına hazır. 10. Türkçe Olimpiyatları bu yıl ilk kez bir stadyumda gerçekleştirilecek. Ankara 19 Mayıs Stadyumundaki hazırlıklar neredeyse tamamlandı. Olimpiyat öğrencileri performanslarını stadyumun ortasına kurulan dev sahnede sergileyecek.
Bu gördüğünüz sahne Türkiye'de bir ilk olma özelliği taşıyor. Çünkü stadın ortasına kurulan oval sahne 360 derece dönebilme özelliğine sahip. Bu özelliği sayesinde bütün stat sahneyi rahatlıkla görebilecek.
Başkentleri olimpiyatlarda çeşitli sürprizler de bekliyor.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin de sponsor olduğu Türkçe Olimpiyatlarında başkentleri büyük bir görsel şölen de bekliyor. Stadın etrafına 36 tane Space Cannon yani gökyüzü lazer aydınlatıcısı yerleştirildi.